Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Ali abi ile beraber Egg Wars'un 26. bölümündeyiz. Arkadaşlar likes'ını koymuştum ama zaten 10 like gelirse atacağım hemen. 10 like gelmezse de Egg Wars bitmeyecek arkadaşlar, yanlış anlamayın yani. Azıcık daha geç atacağım sadece. Arkadaşlar burada 25. bölümünde aynı günde çekiyorum bu arada. Size ne zaman ulaşır onu hiç bilmiyorum. İnterneti biraz düzeldi sanki internet. Arkadaşlar sağ üstte Keystroke modu indirdim Hamza abinin şeyiyle ama bayağı kastırıyor. Onu büyük ihtimal kaldıracağım. CPS göstergesi çok önemli olduğunu düşünmüyorum zaten. Çünkü acayip kastırıyor arkadaşlar. Nasıl bir kasmadır ya? 30 FPS ne? Ali abi de biraz paslanmış sanki ya Bed Wars'a geçince. Bed Wars ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. İlk bu sunucuya geçince arkadaşlar server'a yani Bed Wars'la başlamıştım. Sonra Egg Wars'u daha çok sevmeye başladım. Bence daha güzel Egg Wars. Bed Wars daha çok seviliyor fakat abicim tam motoru sonra başlattın olmuyor mu? Neden yediysem onda. Arkadaşlar fakat Bed Wars'ta çok hile olduğunu düşünüyorum veya çok iyi oynuyorlar yani. Çok iyi oynamaları tabi çekmememin sebebi değil. Ben sevdiğim oyunu çekiyorum arkadaşlar. Şu an Label modla Bandicam FPS göstergesi 1-2 FPS oynuyor. Büyük ihtimal Keystroke kısmı da bozuk galiba arkadaşlar. Yani öbür şeyle giriyorum 10 FPS, 10 CPS diyor. Bununla giriyorum 7 diyor. Kaldıracağım zaten. Sadece yani nasıl bir şey olduğunu görün diye dedim. Ya zaten hepsiniz biliyorsunuzdur da. Biliyorsunuzdur da yani. Ne olur ne olmaz yani. Gösterelim size de. Belki görmemişsinizdir. Çok zor bir şey değil zaten. Label modu indir. Orada seçebiliyorum. <laughs> Neden gitmeyeyim? Neden? Ay, T'ye basmadım. Arkadaşlar şunu şöyle alayım. Gel benimle diyor. Oha! Ayıp ayıp be. Ayıp oğlum ayıp. Ali abi ben alacaktım ya. Ali abi adamlar deseydin ya. Niye hiç gitme demiyorsun ki? Kısa yol <laughs> yapsaydım. Arkadaşlar bazı mouse'ların böyle özellikleri var. Ben de YouTube'da izledim. Böyle şey. Evet. Birinci part. Ama ikinci part gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar zaten güzel şeyler çıkıyor. İkinci part atsak da çok önemli olduğunu sanmıyorum. Yani daha güzel like'lar gelirse tabii neden olmasın. Şu an bu like bu videoyu hak ediyor diyebilirim. Ama alakası yok gerçi like'la çok. Ben arkadaşlar keyfime göre atıyorum videoları. Çok bir düzenim yok aslında. Düzene göre atıyorum sanabilirsiniz. Çünkü gerçekten düzen gibi geliyor bana da. Ama değil. Ben kendi kafama göre atıyorum videoları. Abone çoğalmazsa artık daha kötü videolar gelecek. Şaka yapıyorum ya.
Tabii ki her zaman en iyisini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Peki siz de ne yapacaksınız? Yani 10 saniyeden daha az bir süre. Like atın, abone olun ve paylaşın. İsterseniz yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini okuyorum. Zaten Epitop'a en fazla 20-25 yorum geliyor. En fazla diyorum bak. Normal videoya 10-15 <clears throat> gibi geliyor. Ay biraz Hasan Karal'dan bahsedelim mi ya? Bu videoya yorum atmamış. <laughs> Arkadaşlar biz asla pes etmeyen bir takımız değil mi? Yani kanalız. Bu kanal sadece bana ait değil arkadaşlar. Bu kanala size destek veriyorsanız size de aittir. Yani arkadaşlar mesela bir evin kirasını ikiye bölüşürsünüz ya. Mesela iki insan olur değil mi? Onun gibi düşünün. FPS'e bakıyorum bu arada. Saçma sapan şeyler. Oo. Ben 30 FPS ile şu an Allah'ım yarabbim, ben 30 FPS ne yapacağım? Dünyanın en noob insanını bile alamam. Magabe yazalım. 23 FPS. Kırıldığımız için Magabe yazdım ama 23 FPS'e de Magabe denir. Arkadaşlar ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ali abiye ne oldu? Ali abi kalp krizi geçiriyor. Ali abi! Hayır! Ali abi! Ali abi yapma! Dur! Hemen. Ali abiye hemen ilk yardım yapıyorum. Bıçak sapladım. Çıkartacağım. Çıkarttım kalbi. Alayım. Yenisini. Lan ne yapıyorum ben ya? Ali abi ne oldu acaba? İnternetim koptu yine. O Ali abiyle pinklerimiz neredeyse aynı ama Ali abi daha iyi. Ali abi. Sakın Ali abi. Adam bizde. Ali abi. Adamın acayip lagı var. Ali abiyle bir şeyler oldu. Bir haller oluyor. Ali abiye bir haller oluyor. Ali abi ne oldu sana? Bir şey yazıyor desem bu kadar asla bu kadar uzun sürmez. Adam geliyor Rıza baba. Gel. Gel lan buraya. Gel buraya sen gel. Uza bakayım. Ali abiye bir şeyler oldu. Arkadaşlar neyse Ali abiyle kazandık sayıyorum. Sizi çok seviyorum ve arkadaşlar unuttunuz değil mi? Abone olun, like atın ve paylaşın videolarımı, yorum da yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.